Eyvallah ha. Evimizden de kovulduk yani.
Ay kal desem kalmazsın, git desem gitmezsin. Vallahi
Dakika, Aysu zaten kötü bir şey söylemedi ki. Ya öyle biri değil dedi sadece.
Hadi uyu şimdi.
Sen
Ay böyle aniden gelince sürpriz oldu bana da.
Gelin dizisinin yeni bölümünde büyük sırlar açığa çıkacak mı? Cihan, Hançer ve Meni'nin yalanlarını öğrenecek mi? Bebeğinin gerçeğini keşfedecek mi? Tüm detayları sizinle paylaşacağım. Eğer siz de yalanlardan sıkıldıysanız ve kötüler hak ettiklerini bulsun diyorsanız videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşlerinizi merak ediyorum. Engin, Cihan'ı sakinleştirmek için elinden geleni yapacak ve ona Çen'in ihanetiyle ilgili düşüncelerine katılmadığını söyleyecek. Ancak Cihan, ondan bu konuda somut bir kanıt isteyecek. Engin, Mary ile ilgili araştırma yapmaya başlayacak ve sonunda Sinem'e ulaşacak. Ayrıca Mary ile yüzleşecek ve tüm bu gelişmelerin ardından Hançer'in bebeğinin babasının Cihan olduğunu ortaya çıkaracak. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.